Komisyoner, Member of Turkish Olympic Committee Executive Board, Türkiye Milli Olimpiyat Komitesi Yönetim Kurulu üyesi Ariane Ball. The medal, second place, ikinci, Zemine. Bir kez alkışlar. Bakar mısınız şu muhteşem görüntüye?
İki kıta, bir yarış. Dünyanın iki kıta arasında gerçekleşen tek yarışı. Boğaz yarışını üçüncü defa üst üste geçiyoruz. Tabii ki heyecanlı ve mutluyum. Zorlu oldu ama güzel oldu. Elbette tabii fırsat buldukça, olanak oldukça elbette katılacağım. Harika bir organizasyon. Tüm dünyadan sporcuların katıldığı ve dünyaya 1300 kadar sporcu için açılıyor ve dakikalar içerisinde bitiyor. Tüm dünya burada yarışmak istiyor. Biz tabii burası İstanbul ve Boğaz, İstanbul Boğazı. Bu Boğaz'da yüzebilme şansı, olanağı olduğu için ben de çok mutluyum. Ve tabii üçüncü defa geçmiş olmak da ayrı bir gurur benim için. Azim olduğunda, vazgeçmediğinizde ve çalıştığınızda yapamayacağınız bir şey yok. Bunu gösteriyor. Evet, başarmak. Zorluklar hayatta hep olacak. Hep var olacak. Bizler o zorlukları mutlaka ama mutlaka aşacağız. Bu da öyle bir yarıştı.
Temmuz Şehitler Köprüsü'ne doğru ilerlediğini, oradan geri dönmek zorunda kaldıklarını.
Evet, belli bir, yani zaten belli bir şeyden sonra.